Selam arkadaşlar, Karadenizli Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir yoğurtlu salata tarifim var. Hiç vakit kaybetmeden buyurun başlayalım. Öncelikle haşlanmış eriştemiz, haşlanmış yeşil mercimeğimiz var ve doğranmış kornişon, kornişon turşumuz ve mısırımız var. Bunlardan birer kase olması yeterli. Öncelikle karıştırma kabımıza yoğurdumuzu ve bir miktar mayonezimizi ekleyip güzelce çırpalım. İçerisine bir miktar tuz ekleyelim. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye edebileceğim bir yoğurtlu salata tarifidir. Erişte, yeşil mercimek, kornişon turşu, mısır. dört malzeme ile çok pratik bir salata yapıyoruz. Hepsini güzelce karıştıralım. Salatamız hazır. İster bu şekilde tüketebilirsiniz, isterseniz üzerine sos yapabilirsiniz. Bana sorarsanız üzerine kesinlikle sos yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde tereyağı, pul biber, hafif salça ekleyerek üzerine sos yapabilirsiniz. Bir de nane serpiştirelim. Gerçekten tadı şahane oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.